Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber marketten aldığım yeni şeyleri göstereceğim sizlere. <clears throat> Başlıyoruz. Kara buğday. Annem bunu çok sever. Bize yeni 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 yemekler bulur, yapar bununla. Tam bir aşçıdır annem. Evet, şöyle bir saç bakım maskesi. Bunun bir tane daha vardı. Çıkar şimdi o da. Annem kendisine almıştı bunu. Şöyle en sevdiğimiz gofret olan Ülker çikolatalı gofret. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu yeni çıkmış. Eti Canga Gold. Neymiş bu abicim? Karamelize beyaz çikolata kaplı. Yer fıstıklı. Bu da yer fıstıklı. Şimdi arkadaşlar. Ha. Islak mendil Livori'nin markasından. Şöyle Torko'nun bir daha dediği limonlu cheesecake aromalı bir gofret çıkmış. Bunun bir tanesi daha vardı. O da şimdi çıkar. Ülker çokolat. İçinde fındık varmış. Şöyle kaymak. Biz çok severiz. Kahvaltıda yeriz. <laughs> Eti'nin Eti Burçak Sultane üzümlü kepekli bisküvi ambalajı 3 paket. Bu yeni çıkmış. Kızlar, Pesotti'nin böyle bir waffle'ı vardı. Annem biz geçen sefer almıştık. Annem bize çok güzel şeyler yapmıştı. Yine aldık. Sleepy böyle bebek havlusu. Kardeşim için çok gerek oluyor. Reçel kahvaltıların olmazsa olmazıdır bizde. Bakın ha bak. Kızlar, bu da saç maskesinin annemin kendisine aldığı ikincisi. Şöyle koyalım da. Nohut cipsi aldık. Züber'in markasından. Evet. Soğuk bisküvi aldık. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Bisküvi tozu ve beyaz çikolata kaplamalıymış. Bakalım başka. Çorap. Arkadaşlar çorap dikişsizmiş. Bakalım nasıl olacak. Bu da yeni bir şey. Popçik diye. Artık bu nasıl bir şeyse kahve dünyası çıkarmış. Dido'nun böyle klasik aşırı lezzetli diyorlar. Böyle bir waffle'ını aldık. <clears throat> Böyle pil beyaz şeftali aromalıymış. Biz bunu denemek istedik arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. 0 kalori. Üçgen peynir. Kahvaltımızda hep bu peyniri yeriz arkadaşlar. Sonra labne. Ben çok severim. Kızlar her zaman labne yerim. Ha bakın o gofretin bir tanesi daha çıktı. Şöyle. Bu da Antep fıstığı ezmeli. Arkadaşlar Antep fıstığı çıkmayalı bir tek sen kalmıştın. Hadi sen de çıkmışsın. Şimdi bir de market fişleri, bunları biliyorsunuz zaten. Ve başka bir şey yok. Beklemede kalın. Çünkü bir sonraki videomuz deneme videosu olacak. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.